Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da sizlere siyah mor domates nasıl çimlendirilir bu konuda bilgiler aktaracağım. Siyah mor domatesi sırık tipi olup orta sezon bir Rus domates cinsidir arkadaşlar. Domates üstlerden basık, söğüşlük tip, lezzetli siyah Rus domateslerden bir tanesidir. Ortalama 10 santim boyunda meyveler oluşur. İç kısmı egzotik, baharatlı aroması ve tatlı asitli dengeli tadı ile damakta iz bırakan domatesin kabuğu üst kısımlardan koyu yeşilden dibe doğru koyu kırmızı bir renk olur. Hepimizin bildiği gibi Rusya soğuk bir memleket. Domates yetişir mi diyen arkadaşlara bu biraz farklı. İşte elimde görmüş olduğunuz gibi siyah mor domateslerin tohumları ekim kabımıza çimlendirme toprağımızı döktük, suladık ve üst kısmını hafiften bastırdık. Ve sonra tane tane domates, daha doğrusu siyah domates tohumlarımızı çimlendirme toprağımızın üstüne bırakıyoruz. Ekim yaparken arkadaşlar dikkat edeceğimiz sadece aralıklarındaki mesafeler. Tohumlarımızı toprağımızın üstüne yerleştirdikten sonra tohumların üstünü arkadaşlar 1 santim toprak ile, yaklaşık 1 santim toprak ile kapatıyoruz.
1 santim ne kadar diyen arkadaşlar için yardımcı olarak kenardan bir çizgi çizdikleri zaman 1 santime ulaşacaklarını tahmin ediyorum. Toprağımızı tohumların üstüne kapattıktan sonra diğer tohumlardaki gibi yine bir fıs fıs yardımıyla nemliyoruz. Nemlendirme işlemi bittikten sonra saksımızın üstünü kapatmıyoruz. Saksımızı serin, gölgelik bir kenara çimlenmesi için bırakıyoruz. Dikkat edeceğimiz diğer konu ise günlük olarak toprağımızın nemini kontrol edip ihtiyaç duyulduğunda tekrardan fıs fıs yardımıyla toprağımızı nemlendirmek. İleriki videolarımda arkadaşlar sizlere çimlendikten sonra fide halinde nasıl şaşırtılır ve diğer hangi hususlara dikkat edilecek videolarımda teker teker göstereceğim. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Sorusu olan arkadaşlar her zamanki söylediğim gibi yorum bölümüne sorularını sorabilirler. Kısa zamanda mümkün olduğu kadar işlerimin arasını sıkıştırmaya çalışacağım.